Olmuyor ya. Sinirimi dağıtayım diye geldim. Daha da sinir stres oldum burada.
Tamam. Gel bir daha deneyelim. Hadi gel. Biraz sabır. Gel kuşum.
Tamam hadi.
Gel. Al bakalım. Şimdi dirseği bükme. Hı hı.
Öyle.
Hizanı al.
Ne yapıyorsunuz kız?
Azade abla atış yapmayı öğretiyor bana.
Aa, bir deli neyimiz oğlum, iki tane lazım.
Yok ben beceremiyorum ki zaten.
Bunu da yaver mi ettin kendine?
Ya sizin işiniz gücünüz yok mu Allah aşkına? Hadi bir daha. Unutma.
Bak dayıcığım. Bütün iş kafada bitiyor. Hedefi vurduğumu düşünüyorum. Vuruyorum.
Ha.
Hadi bakalım.
Tamam deneyeceğim şimdi.
Bak prenses, yapabilirsin. Sadece kitlenmen lazım hedefe. Bütün aklını fikrini vuracağın şeye ver. Hem senin Azade gibi bir hocan var. Benim tornamdan çıkma. Vurman lazım. Eğer adamı iki çatısının ortasından vurmazsanız sizi bu bahçede gezdirmem. Sık.
Tamam. Yapacağım bu sefer.
Hadi.
Oldu.
Bir daha, bir daha devam et. İki kaşının ortasından şak bir tane daha vur. Hadi yaparsın hadi.
Ay oldu Azam.
Aferin benim kızıma. Benim kızımın elinden ne kurtulur zaten.
Tabii. Çok iyi tanıyorsun çünkü sen beni. Babalar kızlarını çok iyi tanır. Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir anda bütün bu yılları unutacağız, baba kız mı olacağız zannediyorsun?
Suna, izin ver tekrar baban olmanın bir yolunu bulayım. Biliyorum yaralısın. Ama bırak o yaralarını beraber saralım.
Yaralı değilim. Yaram yok. Sadece yalancı bir adama duyduğum nefret ve öfke var. O kadar.
Suna.
Bak. Bütün bu olanların hiçbiri boş yere olmadı. Hepsinin bir sebebi var kızım. Anlatmama izin verirsen hepsini anlatacağım.
Suna.
Sen yalanlarını temize çekmek istiyorsun yani öyle mi? Tamam. O zaman öyle yapalım. Ben şimdi burada bu tetiği çekeyim. Sen bütün yalanlarından kurtul. Ben seni ölüyken çok seviyordum. Sen benim kahramanımdın. Annemin ölümsüz aşkıydın sen. Sen bize ne yaptın? Farkında bile değilsin. Sen benim babam olmak istiyorsan eğer ölü olman gerek. Anladın mı?
Hadi kızım çek tetiği. Çek beni de kurtar. Bütün bu olan biten her şey bitsin.
Bak ben ölmeyi biliyorum. Ölmekten beter olmayı da biliyorum. Ben senin için ölürüm de. Hadi. Çek bitsin.
Babacığım. Baba.
Mercan.
Babacığım. Baba.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.